Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta yanımda arkadaşım var. Evet. Merhaba arkadaşım. Hoş geldin. Gel bakalım evimizin havuzundan çık. Hemen. Evet, şöyle bir daha gireyim, bir daha çıkayım ben. Şu sese bayılıyorum ya. Evet, böyle su sesi çok güzel oluyor. Burada dolaplarımız var bizim. Bütün her bütün dolapların <laughs> düğmelerine basayım. Bunu da basayım. Bunu da bastım. Evet. Ee, musluk yapmadım mı? Bu arada musluk yapmış mıydık <laughs> eve? Evet, ben hemen musluğumuzu ekleyeyim şuraya. Evet, musluk burada. Şuna musluk ekledim. Tamam. Evet. Bu arada bunlar ne? Bunlar asmalık yer mi? Kıyafet falan mı asıyorsun buraya? İyi, tamam. Burası galiba bir masa. Evet, gel bakalım evden çıkalım. Bu arada çoğu kişi zaten fark etti. Dünyamız çok değişik. Gördüğünüz gibi materyaller de çok değişik. Evet. Hmm. Ben hemen geçici evime gideyim. Evime gideyim şöyle. Evet, geçici evime gideyim ben de. Evet. Ben geçici evim burası benim. Ben hemen buradan <laughs> çıkayım. <laughs> Geçici evim çok kötü biliyorum. Evet, daha güzel eve taşınacağım. En yakın zamanda. Evet. Arkadaşım ne yapıyormuş bir bakalım hemen. Evet, arkadaşım <laughs> evin kapılarını değiştiriyor. Ne yaptığını ben de bilmiyorum arkadaşımın. <laughs> Kapıları değiştiriyor mu? Yoksa kapıları kapatıyor mu? <laughs> Elinde kapıyla kapıları kapatıyor mu? Evet, biz dünyayı gezelim isterseniz. Hemen bir girelim evin içine, bir bakalım. Arkadaşlar, bu arada size ben bir şey göstermek istiyorum. Şimdi ben onların materyallerini alıp geleceğim. Evet arkadaşlar, ben aldım geldim malzemelere. Evet, gördüğünüz gibi gül çalısı ve kemik tozuyla yapılıyor. Hemen arkadaşlar, gördüğünüz gibi gül çalısına kemik tozunu dokundurursanız, evet, gördüğünüz gibi gül çalısı ne kadar dokunursanız o kadar fidan verecektir size. Evet, sen de bunları bahçene ekersin arkadaşım. Hatta al, hepsini al. Evet. Ben daha çok çıkartacağım bundan. Bu arada yalnız çimleri de büyüttüğü için o da birazcık sorun oluyor. Sadece gül çalısına dokundurtmanız lazım. Evet, şimdi biz dünyayı gezeceğiz.
Evet, ben bir aslında nereye gidelim? İlk önce bir evet, dipaleme gidelim. Dipaleme, dipaleme. Bu arada çakmak gerçekteki çakmağa çok benzemiyor mu? Üst ekranda görebilirsiniz çakmağı. Üst ekran benim ekranım. Evet, ama ateşe bakın. Evet, ateş yayılmadan söndürelim hemen. Gel bakalım arkadaşım. Bir önceki videolarda gittiğimiz tehlikeli yere yine gidiyoruz. Hemen şöyle üç, dört, iki, üç, dört, beş. Evet, böyle. Evet, hemen şimdi yaktım ve evet, geç bakalım portaldan. Bulabildin mi portalı? Evet. Hmm, hmm, hayır, hayır. Gel bakalım. Evet, ben gittim. Arkadaşım sen ilk önce portaldan böyle bir ekran geldikten sonra hareket etmen lazım. Portalın içinde dur. İçinde içinde. Şimdi ileri git. Evet. Allah. Evet. Gördüğünüz gibi şimdi geldik buraya. Allah. Bu arada benim oyunumda burası Dipalem diye geçiyor ama aslında yani nedir diyorlar buraya Minecraft'ta. Yani gerçek Minecraft'ta burası Nether diye geçiyor ama benim Minecraft'ımda Dipalem. Evet. Merhaba, merhaba. Bakalım arkadaşım neredeymiş? Kaybetmeyelim arkadaşımı da. Burada, burada. Tamam. Hmm, hemen şöyle. Evet. Bakalım. Bu galiba magma küpü. Hemen şöyle aşağı inelim. Evet, gördüğünüz gibi bu. Evet, göremediniz. Burada bir yerinde dur. Evet. Magma küpü üst ekranda görebilirsiniz. Arkadaşım galiba yine buraya da ev yapmaya çalışacak. <laughs> Evet. Bakalım. Hmm. Hemen şöyle. Hop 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 hop. Hop hop. Hop hop. <laughs> Arkadaşım ne yaptın buraya? Ne yaptın buraya? Anlamadım ki. Evet, ne yaptığını arkadaşımın anlayamadım. Hemen şöyle yapalım.
Evet. Evet, kapılardan yapı yaptı galiba. <laughs> Kapılardan ev yapmaya çalıştı galiba ama biz tabii ki onun yapısını bozduk. Beni de burada bırakacak galiba. Hemen ben burada kendimi kapatırım. Onun hiç bırakmasına gerek yok. Evet, bu arada Minecraft'ta troll da istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Evet. Hmm, şimdi bakalım. Arkadaşlar bu video çok uzun olamayacak. Çünkü yani çok yapacak bir şey bulamıyorum artık videolarda. Bir sonraki videoda daha farklı dünyaları da göstereceğim. G T A beş oynarız diye düşünüyorum bir sonraki videoda. Evet. Gel bakalım arkadaşım, videoyu bitirelim. Gel bakalım. Kapılardan yaptığın yapının yanında bitiriyoruz. Gel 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 gel. Evet. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize bay bay.